Arkadaşlar merhaba. Ben Cihan Önder Günay. Ülkemizde yaşayan yabancı öğrencilere yönelik hazırlanan Uyum İçin Türkçe dersine hepiniz hoş geldiniz. Hadi bakalım bugün neler öğreneceğiz. Bugün ilk olarak kutlama ifadeleri, sonra davet kartları ve son olarak da afiş, broşür ve ilanla ilgili etkinlikler yapacağız. Şimdi bir davetiye neydi? Bunu bir hatırlayalım. Burada bir mezuniyet davetiyesi var. Şimdi sayın diye başlayan bir cümlemiz olacak. Burada biz bir isim yazacağız. Buna ne diyeceğiz? Davet edilen kişi. Bir davetiye hazırladım. Bunu örneğin bir başka bir arkadaşıma vermek istiyorum değil mi davetiyeyi? Bir mezuniyet davetiyesini. Ona ithafen onun adını yazarak buraya ona bu davetiyeyi vermiş olacağım. Yani davet edilen kişi kimse onun ismi buraya yazılacak. İkinci olarak hangi bilgiye ihtiyacım var? Davetiyenin başlığı. Ne ile alakalıymış? Mezuniyet. Davet metni, okulumuz mezuniyet törenine katılımlarınızı bekleriz. Burası davet metni kısmı. Tarih ve saat bilgisi dokuz Mayıs iki bin yirmi saat on ikide ve adresi nerede olacağı? Atatürk Ortaokulu, Konak, İzmir. Davet edilen kişi, davetiye başlığı, davet metni, tarih ve saat ve son olarak adres bilgilerini davetiye yazdım. Evet, şimdi gelin hep beraber nezaket ifadeleri veya günlük hayatta kullanılan nezaket ifadelerini buradaki cümlelerimizle eşleştirelim. Toplam sekiz tane cümlem var. Burada da ifadelerim var. Şimdi ilkini okuyorum. Bu elbise yeni. Örneğin bir arkadaşım bir elbise aldı. Yeni bir elbise. Buna nasıl bir e, nezaket ifadesi kullanabilirim? Bir düşünün. Bakın buraya. Ne diyeceğim? Hayırlı olsun. Yeni elbise alan birisine hayırlı olsun. İkinciye bakıyorum. Yaşasın, tatile çıkıyoruz. İfadelerime bakıyorum. Ne diyebilirim? Hayırlı yolculuklar. Yaşasın, tatile çıkıyoruz diyen birisine ne derim? Hayırlı yolculuklar. Üçüncü cümleye bakıyorum. Bugün benim doğum günüm. Ne diyeceğim nezaket ifadesi olarak? Ne kullanacağım? Bugün benim doğum günüm diyen birisine ne diyebilirim? Bir bakın isterseniz. Doğum günün kutlu olsun. Değil mi? Doğum gününü kutlayacağım. Doğum günün kutlu olsun. Diğer cümlem, bizim takımımız şampiyon oldu. Örneğin bir okul turnuvası var ve bizim takımımız şampiyon oldu. Arkadaşlarımız ne diyecek?
Tebrik ederim veya tebrikler. Bizim takımımız şampiyon oldu. Tebrik ederim. Diğer cümlem bu gece yılbaşı. Bu gece yeni yıla girecekmişiz. Ne diyeceğiz bu gece yılbaşında? Nezaket ifadesi olarak. Mutlu yıllar. Mutlu yıllar. Başka neler kullanıyorduk bir düşünün. Yeni yılınız kutlu olsun gibi farklı nezaket ifadeleri de kullanabiliriz. Çok hastayım diyen birisine ne diyeceğiz? Geçmiş olsun. Çok hastayım diyen birisine geçmiş olsun diye bir ifadede bulunacağız. Bugün bayram. Bugün bayramsa eğer karşımdaki bir kişiyle ne yapacağım? Bayramlaşacağım değil mi? Yani bayramını kutlayacağım. O zaman ne diyeceğim? Bayramınız kutlu olsun. Şimdi yemek yiyorum. Şu an yemek yiyen birisine ne diyebilirsiniz? Gördünüz, yemek yiyor. Ne diyeceğim? Afiyet olsun. Bakın farklı ifadeleri doğru şekilde eşleştirdik. Şimdi gelin devam edelim. Burada da farklı bir metnimiz var. Burada bir e, okuma metnimiz var. Bunu okuyalım. Başlığımız ne? Tiyatroya gideceğiz. Okuyorum. Lütfen siz de benimle beraber okuyun. Arkadaşımız İhsan'ın bir tiyatro oyununda görevi var. Oyunun adı Kitap ve Hayat. İhsan başrol oynuyor ve çok heyecanlı. Hepimizi de oyuna davet etti. Biz de oyunu izlemek istedik. Biletlerimizi aldık. Oyun Cuma günü saat on altıda Şehir Tiyatro Salonu'nda. Cuma günü hepimiz orada olacağız. İlayda gelmeyecek. Çünkü o şehir dışına gidecek. Arkadaşlarla saat on beşte buluşacağız. İhsan ve oyun arkadaşlarına çiçek alacağız. Oyundan sonra onları tebrik edeceğiz. Çiçekleri de onlara vereceğiz. Bu bir gün içerisinde yapılacak bir etkinliğin metni. Şimdi gelin tiyatroya gideceğiz metninin sorularını cevaplayalım. İlk olarak neydi? İlk sorumuz ne? Tiyatro oyunu nerede oynanacak? Bakıyoruz. Tiyatro oyunu nerede oynanacaktı? Şehir tiyatro salonunda. Yani cevabımız B şıkkı. Şehir tiyatro salonunda. İkinci soruya bakıyorum. Tiyatroya kim gelmeyecek? Kim gelmeyecek demişti? İlayda, İhsan, Mert. Şıklarımız bunlar. Kim gelemeyecekti? Çünkü şehir dışındaydı.
Cevabımız İlayda. İlayda gelemeyecek. Çünkü şehir dışına çıkacak. Üçüncü soru. İhsan ve oyun arkadaşlarına ne alacaklar? Arkadaşları İhsan ve arkadaşlarının oyununu izlemeye gittiler. Ona ne alacaklar? Bilet mi? Kitap mı? Çiçek mi? Bakıyorum metnime. Çiçek alacaklar değil mi? Çiçek. Dördüncü soruya bakıyorum. Tiyatro sonrası İhsan'a ne söyleyebilirler? Evet. Tiyatro sonrası İhsan'a oyun bittikten sonra ne söyleyebilirler? Hayırlı olsun, tebrik ederim, geçmiş olsun. Hayırlı olsun, tebrik ederim, geçmiş olsun. Hangi ifadeyi kullanacaklar? Tebrik edecekler değil mi? Şimdi metnimiz başka bir metne geçiyoruz sizlerle beraber. Burada ailece yemek yiyen bir resmimiz var. Ve bir metnimiz var. Aşağıda da bunlarla alakalı iki tane sorumuz var. Metni okuyorum. Lütfen siz de dikkatlice dinleyin. Salih ve ailesi akşam yemeği için hep birlikte sofrayı hazırladılar. Salih'in annesi yemeği yaptı. Babası salatayı yaptı. Kız kardeşi ve Salih de masayı kurdular. Bir akşam yemeği yenecek. Hep beraber sofra hazırladılar. Annesi yemek yaptı. Babası salatayı yaptı. Kız kardeşi ve Salih de masayı kurdular. Şimdi bakalım. Salih ne diyor? Salih, Elif, Salih, babası, Elif ve annesinin diyaloğuna bakacağız. Baba, salata çok güzel olmuş. Eline sağlık. Babası ne diyebilir? Bir düşünün bakalım. Babası nasıl bir cevap verebilir? Nasıl bir ifade kullanacak? Afiyet olsun oğlum dedi. Burada nezaket ifadesi olarak afiyet olsun oğlum. Elif ne demiş bakalım? Annem de yemeği çok lezzetli yapmış. Annem de yemeği çok lezzetli yapmış. Elif annesinin yaptığı yemeği çok beğenmiş. Peki annesi ne diyecek buna cevaben? Elif annesine ellerine sağlık anneciğim dedi. Annesi ne diyecek? Afiyet olsun kızım. Elif, annem de yemeği çok lezzetli yapmış. Ellerine sağlık anneciğim dedi. Annesi de afiyet olsun kızım dedi. Buradaki nezaket ifadeleri bunlar. Devam edelim. Geldik Gülşen'in doğum günü metnimize. Gördüğünüz gibi bir doğum günü kutlaması resmimiz var burada ve bir metnimiz var. Ben okuyacağım. Lütfen siz de dikkatlice okuyun ve takip edin. Başlığımız Gülşen'in doğum günü. Hey, merhaba. Ben Gülşen. Antalyalıyım. on dört yaşındayım. sekizinci sınıfa gidiyorum.
Bir hafta sonra yeni yaşımı kutlayacağım. Bu yüzden heyecanlıyım. Arkadaşlarımı evimize davet edeceğim. Biz pastalar ve meyve suları hazırlayacağız. Hep beraber doğum günümü kutlayacağız. Herkesin doğum günün kutlu olsun diye bağırdığını düşünüyorum ve şimdiden heyecanlanıyorum. Doğum günlerinde hediyeler verilir. Bakalım bana hediye gelecek mi? Annem ve babam ihtiyaçlarımı biliyorlar. Ama arkadaşlarımdan gelecek hediyeler sürpriz olacak. Hediye önemli değil. O günü birlikte kutlamak önemli. Hepimiz için güzel bir gün olacak. Gülşen'in doğum gününe dair fikirlerini, düşüncelerini anlattığı bir metin. Şimdi birazdan bu, bu metinle alakalı sorularımızı cevaplayacağız ama metnimizi bir kere daha okuyalım. Başlığımız Gülşen'in doğum günü. Hey, merhaba. Ben Gülşen. Antalyalıyım. on dört yaşındayım. sekizinci sınıfa gidiyorum. Bir hafta sonra yeni yaşımı kutlayacağım. Bu yüzden heyecanlıyım. Arkadaşlarımı evimize davet edeceğim. Biz pastalar ve meyve suları hazırlayacağız. Hep beraber doğum günümü kutlayacağız. Herkesin doğum günün kutlu olsun diye bağırdığını düşünüyorum ve şimdiden heyecanlanıyorum. Doğum günlerinde hediyeler verilir. Bakalım bana hediye gelecek mi? Annem ve babam ihtiyaçlarımı biliyorlar. Ama arkadaşlarımdan gelecek hediyeler sürpriz olacak. Hediye önemli değil. O günü birlikte kutlamak önemli. Hepimiz için güzel bir gün olacak. Metnimizi tekrar ettik. Anladıysak şimdi sorularımızı cevaplayalım. İlk sorumuz Gülşen nereli ve kaç yaşındadır? Gülşen kendisini tanıttı. Gülşen nereli ve kaç yaşındaydı? Antalyalı ve on dört yaşında. Gülşen Antalyalı ve on dört yaşında. İkinci sorumuz Gülşen, Gülşen niçin heyecanlanıyor? Gülşen metinde ne anlatmıştı? Niye heyecanlanmıştı? Bir hafta sonra doğum gününü kutlayacak. O yüzden heyecanlanıyor. Bir hafta sonra doğum günü olduğu için Gülşen heyecanlı. Üçüncü sorumuz, onlar kutlama için neler hazırlayacak? Arkadaşlarını davet etmişti. Kutlama için bir şeyler hazırlayacaklarını söylemişlerdi. Bunlar nelerdi? Onlar pastalar ve meyve suları hazırlayacaklar. Onlar pastalar ve meyve suları hazırlayacaklar.
Dördüncü soruda ailesi ve arkadaşları ne için toplanıyor? Gülşen'in ailesi ve arkadaşları niye toplanıyorlardı? Bir düşünün bakalım. Çünkü Gülşen'in yeni yaşını kutlayacaklar değil mi? Gülşen'in doğum günü var. Gülşen'in yeni yaşını kutlamak için. Beşinci sorumuz, Gülşen için hediye önemli mi? Gülşen ne demişti bize? Doğum günlerinde hediyeler verilir demişti. Annem ve babam ihtiyaçlarımı biliyor demişti. Ama arkadaşlarından gelecek olanlar sürpriz olacak demişti. Sonra ne demişti? Gülşen için hediye önemli mi? Hayır, hediye önemli değil demişti Gülşen. Doğum gününü birlikte kutlamak Gülşen için daha önemli. Arkadaşları ve ailesiyle beraber daha önemli. Şimdi başka bir etkinliğimizde de boşluklara cümlelerimiz var. Ve bu cümlelere gelecek boş, bu cümlelerdeki boşluklara gelecek uygun kelimeleri bulup koyacağız. İlkini okuyorum. Öncelikle bir kelimelerimizi, kelimelerimizi bir söyleyelim. Elini, cumhuriyet, akrabalarımızı, misafir, töreni. Tekrar ediyorum. Elini, cumhuriyet, akrabalarımızı, misafir, töreni. Şimdi gelin hep beraber yerleştirelim yerlerine. Milli bayramlarda okulumuzda kutlama yaparız. Ne gelebilir buraya? Bir düşünün bakalım. Kutlama neyi yaparız? Milli bayramlarda okulumuzda kutlama töreni yaparız değil mi? Törenin üstünü çizdik. Bunu kullandık. Milli bayramlarda okulumuzda kutlama töreni yaparız. İkinciye bakalım. Dini bayramlarda büyüklerimizin öperiz. Bu hepinizin bildiği bir şey değil mi? Dini bayramlarda büyüklerimizin elini öperiz. Üçüncüye bakalım. yirmi dokuz Ekim'de bayramını kutlarız. yirmi dokuz Ekim'de hangi bayramı kutluyorduk? Bir düşünün. yirmi dokuz Ekim'de bayramını kutlarız. Cumhuriyet Bayramı'nı. yirmi dokuz Ekim'de Cumhuriyet Bayramı'nı kutlarız. Bir diğerinde yirmi üç Nisan'da dünyanın her yerinden çocukları ederiz. Ne ederiz bir düşünün. yirmi üç Nisan'da dünyanın her yerinden çocukları ederiz. yirmi üç Nisan tüm dünya çocuklarına armağan edilmişti değil mi? Ve başka ülkelerden çocuklar yirmi üç Nisan'ı kutlamak için Türkiye'ye geliyordu. O zaman biz bunlara ne ekleyeceğiz? Misafir. Şimdi son halini okuyalım cümlenin. yirmi üç Nisan'da dünyanın her yerinden çocukları misafir ederiz olacak. Ve son olarak bayramlarda akrabalarımızı ziyaret ederiz. Bayramlarda akrabalarımızı ziyaret ederiz.
Şimdi geldik Mehmet'in yazmış olduğu mektuba. Önce bu mektubu okuyacağız. Sonra da hep beraber sorularını cevaplayacağız. Bakalım Mehmet'in mektubu neymiş? Siz de lütfen benimle beraber mektubu okuyun. Canım dedeciğim ve babaanneciğim. Uzun zamandır yüz yüze görüşemedik. Ama olsun, telefonla görüştük. Size mektup yazmak çok güzel. Umarım iyisinizdir. Biz burada çok iyiyiz. Tek sorunumuz sizi çok özledik. İnşallah hem yaz tatili hem Kurban Bayramı için birkaç ay sonra Türkiye'ye geleceğiz. Şimdiden çok heyecanlıyım. Türkiye'deki bayramları çok özledik. Kalabalık sofraları, akraba ziyaretlerimizi. Bayramlarda birlikte değiliz ama geleneklerimize burada da bağlıyız. Burada kurban kesiyoruz ve ihtiyaç sahiplerine dağıtıyoruz. Paylaşmak ve yardım etmek çok güzel bir duygu. Dedeciğim ve babaanneciğim, Ramazan bayramınız kutlu olsun. Allah tekrarına erdirsin. En kısa zamanda görüşmek üzere. Ellerinizden öpüyorum. Sizi çok seviyorum. Kimdi me- mektubu yazan? Torununuz Mehmet. Metni anladık ama bir kere daha tekrar edelim bence. Siz de lütfen benimle beraber okuyun. Canım dedeciğim ve babaanneciğim. Uzun zamandır yüz yüze görüşemedik. Ama olsun, telefonla görüştük. Size mektup yazmak çok güzel. Umarım iyisinizdir. Biz burada çok iyiyiz. Tek sorunumuz sizi çok özledik. İnşallah hem yaz tatili hem Kurban Bayramı için birkaç ay sonra Türkiye'ye geleceğiz. Şimdiden çok heyecanlıyım. Türkiye'deki bayramları çok özledik. Kalabalık sofraları, akraba ziyaretlerimizi. Bayramlarda birlikte değiliz ama geleneklerimize burada da bağlıyız. Burada kurban kesiyoruz ve ihtiyaç sahiplerine dağıtıyoruz. Paylaşmak ve yardım etmek çok güzel bir duygu. Dedeciğim ve babaanneciğim, Ramazan bayramınız kutlu olsun. Allah tekrarına erdirsin. En kısa zamanda görüşmek üzere. Ellerinizden öpüyorum. Sizi çok seviyorum. Torununuz Mehmet. Mektubumuzu okuduk. Mehmet mektubu yazarken de bir resmimiz var. Şimdi gelin hep beraber metne göre sorularımızı cevaplayalım. İlk soru. Metne göre aşağıdakilerden hangisi doğrudur? A şıkkında Mehmet Türkiye'de yaşıyor. B. Mehmet mektubu Ramazan bayramı için yazıyor. C. Mehmet'in dedesi ve babaannesi sık sık mektup yazıyor. D seçeneği Mehmet dedesi ve babaannesiyle sıklıkla görüşüyor. Sorunun cevabını verdiniz bile değil mi?
Cevabımız B olacak. Mehmet mektubu Ramazan Bayramı için yazıyordu. İkinci soruya geldik. Mehmet'in mektubunda bayramlarla ilgili hangi bilgi yoktur? Mehmet'in mektubunda bayramlarla ilgili hangi bilgi yoktur? A şıkkı akrabalarını ziyaret etmek. B. Hep beraber yemek yemek. C. Arkadaşlarla oyun oynamak. D. İnsanlara yardımcı olmak. Hangi bilgi yoktu Mehmet'in mektubunda? Mehmet arkadaşlarıyla oyun oynamasından bahsetmemişti bilgi olarak. Evet, çok güzel. Bir diğer sorumuz. Bakıyorsunuz Mehmet'in e, dedesi ve babaannesi mektubu okuyor resmimizde. Sorusu ne bunun? Metne göre aşağıdakilerden hangisi doğrudur? A şıkkında Mehmet ailesiyle sadece tatil yapmak için Türkiye'ye gidecek. Bilmiyorum, bakalım. B şıkkında Mehmet bayram için büyüklerine iyi dileklerde bulunuyor. C şıkkında dedesi Mehmet'i telefonla aradı ama hiç mektup yazmadı. D şıkkında da dedesi Mehmet'e mektup yazdı ama hiç aramadı. Seçeneklerimiz bunlar. Cevabın ne olduğunu düşünüyorsunuz? Cevabımız B şıkkı. Mehmet bayram için büyüklerine iyi dileklerde bulundu. Değil mi yazdığı mektupta? Bir başka metnimize geldik. Bu metinde Zehra annesiyle telefon görüşmesi yapıyor. Bakalım neler diyor. Alo, merhaba. Nasılsın anne? Teşekkür ederim. İyiyim kızım. Sen nasılsın? Ben de iyiyim anneciğim. Anneler günün kutlu olsun. Çok teşekkür ederim kızım. Babama da selam söyle anneciğim. Söylerim kızım. Sizi çok seviyorum anne. Biz de seni çok seviyoruz kızım. Görüşmek üzere anneciğim. Görüşürüz kızım. Zehra ve annesinin Anneler Günü kutlaması ve iyi dileklerini içeren bir metin. Şimdi siz de lütfen buna benzer bir diyaloğu, bir metni defterinize yazın. Bu farklı konularda olabilir. Geldik yine boşluk doldurmaya. Ezgi öğretmen, Ezgi ve öğretmen arasında geçen bir diyalogumuz var. Şimdi bakalım. Burada da kelimelerimiz var. Bunları doğru boşluklara doğru şekilde yerleştirmemiz gerekecek. Ben okuyorum. Siz de boşlukları düşünün orada. Ezgi, öğretmenim merhaba. Türkiye'deki arkadaşlarıma mesaj yazmak istiyorum. Haftaya Türkiye'de Ramazan Bayramı. Ezgiciğim, dini bayramlar için mesajında ne diyebilirsin? Bayramınız mübarek olsun diyebilirsin. Tamam öğretmenim. Peki doğum günleri için mutlu seneler demek doğru mu?
Yeni yılda böyle söylemek doğru olur. Doğum gününde nice mutlu yaşlara diyoruz. Arkadaşım yeni bir bisiklet aldı. Ona güle güle kullan dedim. Yanlış mı yaptım? Hayır, çok doğru. Aferin sana. Ezgi ve öğretmen arasında geçen metne doğru kelimeleri yerleştirdik. Şimdi bir kere de tekrar edelim. Öğretmenim merhaba. Türkiye'deki arkadaşlarıma mesaj yazmak istiyorum. Haftaya Türkiye'de Ramazan Bayramı. Ezgiciğim, dini bayramlar için mesajında bayramınız mübarek olsun diyebilirsin. Tamam öğretmenim. Peki doğum günleri için mutlu seneler demek doğru mu? Yeni yılda böyle söylemek doğru olur. Doğum gününde nice mutlu yaşlara diyoruz. Arkadaşım yeni bir bisiklet aldı. Ona güle güle kullan dedim. Yanlış mı yaptım? Hayır, çok doğru. Aferin sana. Sizden de bir ricam var. Siz de uzaktaki bir arkadaşınıza mektup yazın. Ve bunu evdeki kardeşlerinize ve akrabalarınıza okuyun lütfen. Bugün de dersimizin sonuna geldik. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Hoşça kalın.